Galatasaray'ın kiralık gönderdiği isim gol makinesi çıktı. Sezon başında Adana Demirspor'a kiralık gönderilen Yunus Akgün gösterdiği performansla Avrupa takımlarının gözdesi haline geldi. yirmi bir yaşındaki oyuncunun aklında ise sadece eski takımı Galatasaray var. Cimbom'un sezon başında Adana'ya kiralık olarak gönderdiği Yunus fırtına gibi esiyor. yirmi bir yaşındaki oyuncu yirmi dört resmi maçta sekiz gol on iki asistlik performans sergiledi. Genç oyuncu bu performansıyla da Avrupa takımlarının gözdesi haline geldi. Ancak Yunus Akgün yeni sezonda çubuklu formayı tekrar giymekten başka bir şey düşünmüyor. Sarı Kırmızılı yönetimde Yunus'u satmaya sıcak bakmıyor. Yunus Akgün'ün iki bin yirmi dört yılına kadar Galatasaray'la sözleşmesi bulunuyor. Genç oyuncunun Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri üç nokta altı milyon euro. Sezon başında Yunus'un piyasa değeri bir milyon euro civarındaydı. yirmi bir yaşındaki oyuncunun milli takım içinde bir davet alması bekleniyor. Yunus sağ kanadın dışında on numara ve sol açıkta da görev yapabiliyor. Bu sezon yirmi dört maçta yirmi gole doğrudan katkı yapan Yunus, tüm Türkiye futbolunu çok beğendiği halde Terim'e yetersiz gelmişti. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'na teklif var. Kötü bir sezon geçiren Cimbom'u tek başına ayakta tutmaya çalışan Kerem Aktürkoğlu, Avrupa'daki kulüplerin dikkatini çekmeye devam ediyor. Sabah'ın haberine göre Fransa'dan Lyon ile Almanya'dan Wolfsburg'un ilgilendiği Kerem'i son olarak İngiltere'den Brentford transfer listesine aldı. Yeni yükseldiği Premier Lig'de orta sıralarda yer alan Brentford, sezon başında oyuncusu Halil Dervişoğlu'nu tekrar Galatasaray'a kiralamıştı. Cimbom'un skora en çok katkı sağlayan oyuncusu Kerem Aktürkoğlu bu sezon Galatasaray ile çıktığı otuz üç maçta sekiz gol altı asistlik performans gösterdi. Transfermarkt güncel verilerine göre piyasa değeri on bir milyon euro olan Yıldız ismin en az on beş milyon euroluk bir bedelle takımdan ayrılması bekleniyor. Ayrıca aynı sitede transfer olasılıkları bölümünde Kerem'in Barcelona veya Atletico Madrid'e transfer olma olasılığı yüzde kırk üzerinde görünüyor. Domenec Torrent maç sonu canlı yayında açıklamalarda bulundu. Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında sahasında lider Trabzonspor'a son dakikalarda yapılan hatalar sonrasında yediği gollerle iki bir kaybeden Galatasaray'da teknik direktör Domenec Torrent karşılaşma sonrasında yayıncı kuruluşa maçı değerlendirdi. Torrent takımının oyununu beğendiğini, normal şartlarda bu maçı kazanmaları gerektiğini söyledi.
İspanyol teknik adamın maç sonu açıklamaları şu şekilde. yetmişinci dakikada tempomuzun düştüğünü ve oyundan düştüğümüzü düşünürsek o civarda bir problem olduğunu söyleyebiliriz. Ama bugünkü oyunu düşündüğümüz zaman bu maçı kazanmamız gerekiyordu aslında. Oynadığımız üç maçtan en iyisini oynadık. Hem agresiflik hem yoğunluk açısından. Bazen futbol adil değildir. Bu maçı kazanmamız gerekiyordu normal şartlarda. Dikkat etmemiz lazım. Geçen maçta da hem ilk yarının uzatmalarında hem de maçın sonuna doğru olan uzatmalarda gol yemiştik. Bundan sonraki maçlarda tüm tutkumuzla oynayacağız. Dışarıda olan oyuncularımızın geri gelmesini bekliyoruz. Onlar gelince bazı sıkıntıların çözüleceğini düşünüyoruz. Fiziken, taktiksel olarak eksik oyuncularımız açısından kendimizi yenileyeceğiz. Bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Yazık oldu. Bu süre zarfında kendimizi geliştireceğiz. Galatasaray Ola Solbakken ile anlaştı. Dev transferi İtalyanlar duyurdu. Süper Lig'de kötü gidişatın ardından teknik direktör Fatih Terim'le yollarını ayıran Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Sarı Kırmızılar kötü bir süreçten geçerken İtalya'dan sevindirici bir haber geldi. Cimbom'un gündemine aldığı kanat oyuncusu Ola Solbakken ile anlaşmaya vardığı belirtildi. İşte transfere dair tüm detaylar. İtalyan basınının geçtiği habere göre Galatasaray'ın gündemine aldığı sağ kanat oyuncusu Ola Solbakken ile her konuda anlaşmaya vardığı belirtildi. Haberin detayında ise taraflar arasında ufak pürüzlerin olduğu belirtilirken Sarı Kırmızılılar ile Bodo Glimt arasındaki son pürüzlerin giderilebileceği ifade edildi. Bodo Glimt formasıyla bu sezon çıktığı on maçta beş gol iki asistlik performans gösteren yıldız oyuncu Galatasaray'a gelmek için bavulunu topladı bile. yirmi üç yaşındaki dev Norveçli'nin güncel piyasa değeri ise iki milyon euro. Galatasaray'dan Trezeguet bombası. Sarı Kırmızılıların Kasımpaşa'da forma giydiği dönemde takıma kazandırmak istediği ancak Premier Lig ekiplerinden Aston Villa'nın yolunu tutan Trezeguet için yeniden görüşmelere başlandığı öğrenildi. Galatasaray'da bir kez daha gündeme gelen Mısırlı kanat oyuncusunun transferiyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray yönetimi bir dönem Kasımpaşa forması giyen ve İngiltere'nin Aston Villa takımına transfer olan Trezeguet'e Türkiye'ye döner misin diye haber gönderdi. Anlaşma sağlanırsa kulüpler pazarlığa başlayacak. Sarı Kırmızılı yönetim daha sonra transfer için kaynak yaratmaya çalışacak. iki bin on dokuzda Kasımpaşa'dan Aston Villa'ya on milyon euroya transfer olan yirmi yedi yaşındaki oyuncu sağ kanat forvet arkası oynayabiliyor. Trezeguet'in iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Galatasaray'dan transfer haberi. Torrent, Ross Barkley'i istedi. İspanyol hocanın İngiltere Premier Ligi'nden tanıdığı Chelsea'nin yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusu Ross Barkley, Aslan'ın transfer gündeminde ilk sıraya yerleşti. Sarı Kırmızılar İngiliz futbolcuyu kiralamak için düğmeye basarken ilk temasların olumlu sonuçlandığı öğrenildi. Florya'da terim sonrası Domenech Torrent rüzgarı esmeye devam ediyor. Transferde yol haritasını yeniden belirleyen İspanyol teknik adam gözünü şimdiden Premier Lig'e çevirmiş durumda. Manchester City'de Guardiola ile birlikte çalışırken beğendiği oyuncuların bir listesini çıkaran elli dokuz yaşındaki teknik adam ilk sıraya Chelsea'nin yirmi sekiz yaşındaki orta sahası Ross Barkley'i koydu. Daha önce Aston Villa'ya kiralanan, bu sezonda forma şansı bulmakta zorlanan ve ligde sadece beş kez görev alabilen Barkley'nin kiralanması için düğmeye basıldı. İlk temasların olumlu sonuç verdiği ve tecrübeli futbolcunun Galatasaray'a gelme ihtimalinin yüksek olduğu bildirildi. otuz üç kez İngiltere milli takımının formasını da giyen Ross Barkley futbola Everton altyapısında başladı. Genç yaşta tecrübe kazanması için Sheffield ve Leeds United'a kiralık gönderilen Barkley, geri dönüp beş yıl boyunca Everton'da ilk on birin vazgeçilmezi olurken iki bin on sekizde on yedi milyon euroya Chelsea'nin yolunu tuttu. Orta alanda oyun kurucu ve hücuma yönelik olarak görev yapan bir seksen beş boyundaki Ross Barkley güçlü fiziği ve tekniğiyle dikkat çekiyor. Son dönemde formasını kaybettiği için düzenli oynayabileceği bir takıma gitmek isteyen İngiliz futbolcuyla Torrent'in bizzat görüşeceği de gelen haberler arasında.